Dur dur dur.
Ateş. Don. Ateş. Duydun mu gök gürüldüyor?
Evet. Şimdi kafamıza yağmur mu yağacak?
Hı hı.
Aa! Havada kötü kokmaya başladı. Hep ateşim ama.
Don. Ateş.
Yok. Hayır. Bırak. Bırak.
Don. Ateş. Don. O kablolara takılırsın, bu tarafta oynayalım. Bu arada bizim burası güvenlikli bir yer. Yani korkulacak bir şey yok.
Aa, ben böyle mi duracağım? Yardım ediyor ya.
Çatı kenarından uzaktayız. Göründüğü gibi. Ateş. Don. Gel şöyle manzaranın önüne. Burada bir zıpla.
He?
Ateş. Zıpla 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 zıpla. Uçuyor gibi yap. Süpermen.
Bilin bakalım bu ne?
Süpermen.
Hayır.
Sheila.
Hayır.
Spiderman.
Evet. Peki bu ne? Ne bu?
Ne bu? Süpermen.
He?
Süpermen.
Evet. Peki ya bu?
Hulk.
He?
Hulk mı? Yeşil dev adam. Ne?
Buradan bir şey fışkırtıyor. Demir.
Ne?
Demir adam.
Ha, Iron Man.
Çıkaracağım, sıcakladım.
Don. Ateş. Don.
Anam.
Ateş.
Şu. Ay.
Bilerek mi yaptın?
Hayır.
Gerçekten mi takıldın yani?
Hayır. Şimdi ben bir hayvan taklidi yapacağım arkadaşlar. Siz bilmeye çalışacaksınız. Babam da bilecek. Başlayalım. Bilip.
Kurbağa.
He?
Kurbağa.
Bu?
Kuş. Kartal mı?
He. Çocukları taşıyor ya, böyle yaptı.
<laughs> Şimdi burada bir kartal olsa seni kapar götürür değil mi?
Ama bizim şeylerde kartal yok mu?
Nerede?
Buralarda.
Var. Ama şu an görünürde yok. Bulutlara bak.
Aa, kartal. Kartal mı onlar?
Aa, leylek onlar.
Leylek.
Tabi buradan göremiyoruz.
Yakından. Göremiyor mu?
Leylekler gelmiş. Ya, yakınlaştırayım mı?
Yakınlaştır. Görünüyor mu?
Evet, görünüyor bak. Leylekler.
Hadi oyuna devam edelim. Baba, oyuna devam edelim.
Havalar ısındığı için geldiler.
İnşallah kartal yoktur.
Kartal yok.
Hı. Kartallar bulutlarda mıdır?
Hı hı.
Arkadaşlar bir resimde kartal bir bebeği tutmuştu ama kaldıramadığı için bıraktı.
Ama Photoshop diyorlar onun için. Gerçek mi bilmiyoruz ki.
Kartal mı?
Hayır, karga.
Karga. Kartal olsa jup beni götürür.
Kargalar kaldıramaz seni.
Ben artık ağırlaştım. Beni tutsa korkmayacağım çünkü ben ağırım.
Evet, büyüdü.
Aslında beni parmak ucunda tutarak götürebilir. Değil mi?
Evet.
Ve sonra taşıyamayınca beni de bırakır. Böyle dururum.
Aslında ben artık ağırlaştım. Anam martı geçti.
Kapatalım mı?
Evet.
Hadi bay bay de.
Bay bay.